Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte suyun çekilmesinden dolayı karaya vurmuş balıkları göstereceğim. Bakın hala yaşıyor. Bunu suya atacağım. Her yer balık dolu böyle. Burası da gölün suyu çekildiğinden dolayı balıklar böyle kalmış burada. Bakın canlı balık. Bunu göle atalım. Şurada. Evet. Şimdi bu gölün suyu aslında geri çekilmiyor, ileri gidiyor. Karlar eridiği için su yükseliyor. Bahar geldiği için. Bakın burada bir tane daha var. Nefes almaya çalışıyor. Bunu atalım. Evet, düştü. Burada da dolu da görüyorsunuz. Bunları da atalım. Yazık, ölmesinler. Şöyle. Hop, elimden düştü. Sular daha yükselecektir. O yüzden yakın atsam da bir sıkıntı yok. Daha ileri gidemiyorum çünkü ayaklarım ıslanacak.
Lan hepsi yaşıyor bunlar.
Yaşıyor ya. Ya hepsi yaşıyor neredeyse. Var. Burada. Yaşıyorlar ya. Oksijenleri bitmemiş. Değişik bir şey. Bunların hepsi büyük ihtimal kızıl kanat arkadaşlar. Veya gümüş balığı falan deniyor. Yavru. Çoğu da canlı, büyük ihtimal su çok hızlı çekildiği için gitmişler. Bir tane daha böyle hop. Burada çok fazla var gördüğünüz gibi. Aşırı fazla. Burada su biriktiği için bayağı kalkmışlar. Ama hepsi yaşıyor şimdi, onların hepsini atacağım. Bakın şurada debeleniyor. Çok hızlı çekilmiş herhalde suya. Baksana. Ah.
Video bitti mi?
Bakın burada farklı bir tür balık var. Bu çok değişik bir tür. Ne bilmiyorum ama mavili çizgileri var. Değişik bir şey. Atalım bunu da. Ölmesin. Hayır, dolu. Ben buraya koyayım. Sen at. Yoksa ölecekler. O ölmüş. Hepsi neredeyse aynı tür. Birkaç tane farklı tür var. Bu da aynı tür.
Oksijenleri az ama yaşıyorlar. <clears throat> Özellikle küçükler çok yaşıyor. Büyükler fazla oksijene ihtiyaç duyduğu için ölmüşler. Burada bakın daha çok var. Böyle görürsünüz arkadaşlar. Direkt böyle suya atın. Ölü sanmayın çünkü hayvanlar şoka girdiği için öyle duruyorlar. Bakın suda hala duruyor. Full dolu. Bunlar ilkbaharın yavruları. Yani bu sene. Bakın yine aynı türden. Bakın. Bu tür çok değişik bir tür. Şöyle şunu çekimini yapayım. Şuraya koyayım.
Suya tam getirme oraya. At suya.
Tamam, atayım. Oksijenleri çok az. Şurada da var. Bu yakındakiler için pek sıkıntı değil. Onlar çünkü suya yakınlar. Alamadım. O yüzden onlar ölmeyecektir. Uzaktakiler çok kötü. Bakın burada bir tane sıkışmış. Dalın arasına bakın. Uf. Bakın yine o türden. Bu büyük ihtimal ben bunun videosunu izlemiştim. Güzel bir tür. Ciklet balıklarına benziyor. İsmi şu an aklımda değil ama. Çilek balığı diyen vardı sanırsam. Böyle bir balık. Göllerde yaşayan tatlı su balığı. Bakın yine o türden. Sular hızlı yükseldiği için dediğim gibi çok fazla balık var. Bunları atalım. Çekim kötü olabilir çünkü çok balık var. Düzgün tutamıyorum kamerayı. Bakın çok var ya, çok kötü yani. Ölmesin hayvanlar. Bakın karnı iyice kırmızılaşmış. Suyu atalım.
Yosunların altında kalmış olanlar da var. Onlar bir şekilde çıkmayı başarmış ama zor. Bakın. Büyük balık yok neredeyse. Büyük balıklar kendini kurtarmış. Ve zaten sığ yerlerde durmadıkları için burada yoklar. En fazla 5-6 santimlik balıklar var. Şey ya, büyük ihtimal avcı kuş avlamıştır. Bakın. Of, belim ağrıdı. Evet. Bakalım şuraya başka var mı? Kameranın netlesin. Çöp falan atmışlar. Yapacak bir şey yok. Çöpler alması lazım. Buraya belki gelmiştir çünkü su çok güzelmiş. Burası su. Buradan geçemem. Şuradan geçmem gerekiyor. Bu video biraz uzun olacak. Çünkü kapatamam şu an videoyu. Balıkları toplamamız gerekiyor. Hem de size göstereyim dedim. Bakalım burada balık var mı? Burada yok ya. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Burada yok. Bir sıkıntı yok burada. Bakın. Güneş de batmaya yakın. Saat şu an 5.30-6 civarı. <clears throat> Şuradan geldim. Ama burası full su. Nerede ben? Burası full su. Şuradan geçelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar o gördüğümüz balıkların çoğu kızıl kanat veya çilek balıkları dediği, çilek balıkları dendiği bir tür. Yani halkta çilek balığı diye geçiyor diyebilirim ben. Ama normal ismini bilmiyorum. O yüzden bakın, burada var. Ama bunlar ölmüş artık sanırsam. Var ya, var 2-3 tane. Ama ölmüş onlar ya. Büyük ihtimal. Siz de eğer görürseniz öldü sanmayın. Direkt atın suya. Yaşama şansı var. Çünkü su çok oksijenli olduğu için yaşayabilirler. Evet, o. Burada büyük büyük bir balık var. Yani çok büyük değil ama diğerlerine nazaran büyük. Görüyorsunuz. Oksijeni yok. Attım gitti. Şimdi suya attığımızda ilk önce balıklar biraz baygın bir halde duracaklardır. Şoka uğradıkları için, çok oksijensiz kaldıkları için. Fakat sonra düzeleceklerdir. Bakın. Su salyangozu. Tamam. Videoda 10 dakika oldu. Bakın birisi burada ağlarını bırakmış. Böyle yaparsanız ölecektir balıklar. Yapacak bir şey yok. Ne diyelim. Şuraya bakalım.
Burası boş ya. Orada bir şey yaşanmış yani, balıkların hepsi karada kalmış. Değişik bir şey. Burası fırsı. Burada balık yok zaten. Evet, sanırım bu kadar balık var. Başka yok. Yani etrafa bakıyorum şu an ama pek bir şey gözükmüyor. Videoya pek ilgilenemedim. Yani kameraya bakamadım çok. Size göstermek için açtım sadece. Kalite pek güzel olmayabilir. Burası su. Bakalım burada var mı? Yok. Kalmadı herhalde başka. <coughs> Kalmadı herhalde başka. Yok. Şunların altında olabilir mi diyecektim. Evet. Var. Abi. Nerede? Canlı.
Hızlı at bir yere. Uzağa gitsin.
Aynen öyle yapıyorum zaten de. Bazıları nerede?
Yani tam önünde var Hamza yerde.
Ben gördüm. Yavru ama öyle maalesef. Ölmüş. Heh.
Bir tane var tam önünde var.
O. Bu canlı. Bunu da bayağı canlı direkt. Atalım şuraya. Burada var. Ama bunlar öyle artık, neyse. Artık diğer canlıların yem olacaklardır. Yapacak bir şey yok. Bunları kaldıralım. Burada da yok. Bence şurada vardır. Çünkü çok şey. Evet var. Hem de bizim ismini bilmediğimiz türden var. Ama atacağım çünkü çok baygın halde duruyor.
Hamza arabayı buraya getir.
Atmam lazım. Bakalım başka. Evet var. Oo. Bu bayağı kızarmış. Ama atacağım hemen çünkü ölmesin istemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu balıklar aslında bence yani gece dışarı çıktılar ve çok yağmur yağdı. Karlar da eriyor bildiğiniz gibi. Ondan dolayı kaldılar burada. Bir daha da geri dönemediler sular çekilince. Veya toprak suyu yemeyince. Nasıl diyeceksin artık. Şuralarda olma şansı var mı? Bazı balıklar şanslı tabi. Suların içinde kalmışlar. Benim tripod da burada. Suların içinde kalmışlar. Ama bazıları maalesef ölmüş. Burası boş.
Yok herhalde başka. Şöyle bakıyorum da yok. Şuraya bakalım bir son kez. Burada olma şans var. Ölmesin bir şey yok. Ölen var tabii ki de ama yapacak bir şey yok artık. Onlar büyük ihtimal çok önceden öldüler. Evet. Var. Ama öyle. Evet. Biz belki atalım, belki çok az da olsa bir hayat belirtisi gösterebilir. Yok. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Güzel bir iş yaptık bu videoda da. Ölen balıkları veya kurtulamayan balıkları şey aldık. Evet bak. Taşı kaldırayım dedim. Ana. Oo arkadaşlar. Gördünüz mü? <laughs> Sülük balığı kaptı. Ve bıraktı sonra. Değişik bir şey. Sülükler burada tabi. Taşların altında suların her zaman sülükleri olur zaten. Evet, bir tane boş bir ağaç çıktı buradan. Böyle ağaç denebilir mi bilmiyorum. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. Şimdi bu hayvanlar yaşayacak mı? Evet, şurada son bir tane gördüm. Bunu atalım. Yaşayacak mı derseniz çoğu yaşayacaktır. Çünkü su çok oksijenli. Yaşayacaklardır yani, garanti. Ama tabi ölenler ve ölmeye yakın olanlar yaşamayacaktır. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.